Kocaeli'den günübirlik Kadıköy'e gidiyoruz. Bir saat süren yolculuğumuzun ardından Kadıköy'e varıyoruz. Aracımızı sahilde İspark'a bırakıp sabah kahvaltısı için meşhur Beyaz Fırın'a doğru ilerliyoruz. İçeride kruvasanlar, poğaçalar, börekler, sandviçler, her şey çok güzel görünüyordu. Biz ortaya karışık bir şeyler aldıktan sonra hava çok güzel olduğu için sahilde aldığımız şeyleri yemeye gidiyoruz. Aldığımız şeylerin hepsi çok lezzetliydi. Özellikle minik sandviçlere bayıldım. Alp peynirli bir poğaçası vardı, onu çok sevdi. Çaylarımızı manzaraya karşı yudumladıktan sonra Viyana kahvecisine geliyoruz. Önce birer Türk kahvesi alıyoruz ve kahve eşliğinde biraz sohbet ediyoruz. Çok güzel tatlılar vardı. Biz de Hazerfen adında bol çilekli, muzlu, kıtırlı bir tatlı denedik. Tadı çok güzeldi ve hafifti. Sonrasında Alp'i sınava uğurluyorum. Biraz heyecanlı burada, çaktırmıyor. Alp sınavdayken bir buçuk saatlik süre boyunca ben de Kadıköy sokaklarını biraz keşfetmeye başlıyorum. Burada tatlı bir takıcıya denk geliyorum. Yılbaşı teması beni hemen içine çekiyor. Birkaç şey aldıktan sonra Nali Limon Shop'a denk geliyorum. Böyle yerleri gezmeyi çok severim. üç al iki öde kampanyası vardı. Evimize üç adet buzdolabı süsü aldım. Sonrasında Alp sınavdan çıktı. Burada saklanmıştım, görmedi beni. Sınav sonrası değerlendirme için Zeytin Kafe'ye gidiyoruz ve bir şeyler atıştırarak değerlendirmemizi yapıyoruz. Kadıköy'e kadar gelmişken Moda sahilinde yürümeden olmaz diyerek Moda sahiline doğru ilerliyoruz. Sahil boyunca yürüyoruz, bolca temiz hava alıyoruz ve saat dört buçuk gibi trafiğe kalmadan yola çıkıyoruz. Gün batımı eşliğinde bir buçuk saatte evimize dönüyoruz.